Videoda mıyız? He. Evet, selam gençler, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar arkadaşımla versus atacağım. Şu şarj kablosu da şöyle. Ha. <coughs> Hastayım arkadaşlar biraz. Evet. Bir dakika. Kanka başlattıysam Piper. Dur bir dakika. Tamam. Başlattım. Evet arkadaşlar. Ne yazıyor? Az az e, az bir dakika. Like. Evet arkadaşlar, like istiyor. Like'ı da atarsınız yani. Evet, like istiyor yine. Evet, bir dakika. Savaşçıyı seçeyim. Aa! Jessie değişmiş. Piper. Yükselteyim iki dakika. Maça güçlü çıkayım da. Heh, tamam. Tamam abi, böyle iyi. Heh. Abi şeyi de biraz sanki yakın çekiyor. Arkadaşlar maalesef şu elimi şurada göreceksiniz. Abi beni yener ya. Biraz da internet çekmiyor ya.
Doğruydu da Şengül. Gideceksin oraya ağzına sıçacak.
Uf, evet. Aldık. Fa fa Fakikamdan göremiyorum ki.
Lan gelene vuracaksın çamur.
Alo. Lan nasıl? Nasıl be?
O da sıkıntı ki böyle parçalasın.
Evet arkadaşlar, internette biraz çekmediği için yani yeniliyoruz. Bak ya, bak ya.
Nasıl yaparsın öyle?
Abi ya. Artık bu aralar çok Brawl Stars oynamıyorum. Sonunda aldık ya. Ama yine önde değil mi? Of ya. Abi nasıl? Abi aga aga aga. Of. Oh.
La ilahe illallah.
Abi ya. Of. Facecam'den göremedim. <coughs> Ne yazacak bakalım arkadaşlar. Dur şunu yazayım da. Sıfır.
Katil kim?
<coughs>
Benim.
Ha, bana manyak alıyor. Bunda da böyle. Çok değişmiş. Dynamike yukarıda kalmadım ya. Kötüyüm abi. Bir şey seçmeden giriyorum ya. Ara arkadaşlar niye video gelmiyor diyorsanız. Şey sınavlara çalıştım da. Abi. Aldık. Aldık. Bakın arkadaşlar yakın gösterdi. Oo, yine aldık. Taktik. Baba Kem. Azalacaksın inşallah. Ve şöyle bir de şöyle. Kötüyüm dedim ama iyi iyiymişim ha arkadaşlar. Kötü oldu abi. Yapacak bir şey yok. Bu arada sınıftan arkadaşım. Uf. Aga. Kazıkladım bizi. Böyle. Ya ne olduğunu göremiyorum ki. Aha kaç canın kaldı? Oo yeah. Arkadaşlar. Neyse şöyle halim yorum yapmıyorum zaten.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Yes. <coughs> Var arkadaşlar bir bir.
Sadece cımbızı bul.
Böyle, böyle de böyle oluyor ya. Gelin. Ha, oyuna çıktı sandım bir an ya. Bu arada arkadaşlar kulübe de gelebilirsiniz. Şöyle. Neler değişmiş?
Oğlum sadece
Kırk olmuş.
cımbızı bulamıyorum.
O kupalar ne?
Bir tane.
Abi bayağı değişmiş oyun ya. Çok da dandiklenmiş. Dur bir bir olduğunu. Merhaba. Mer. Merhaba.
Ar arkayı ben yaptım.
Bir bir de yazdım. Edgar. O Edgar da iyi. Ama internet çekmiyorsa kötü. Hesap seviye yirmi üç rütbe. Kral. Reis. Böyle gidelim hadi.
Bakma bana. Bakma arkadaşlar.
Bakma bana öyle. Peşin gidiyor. Bak bana. Evet, Azerbaycan inşallah, pardon. Ezan okunuyormuş arkadaşlar. Hmm. Ee, alo. E yine aldım. Ve durum iki bire yaklaşıyor.
Leave me alone.
Hadi gelsene. Oo. Hadi gel.
Leave me alone. I low-key want to win this game.
Süre süre. Neredeydin yıllara süre. Neredeydin yıllara söyle. Ağzında kalsın. Ağzında kalsın. Lan nasıl? Ya.
Abi biz cımbızı bulduk.
Nasıl, nerede buldunuz?
Yukarılarda.
He.
Gel bulduk bak. Abi gel bak.
Ben buna defans yaptım.
Dans sanırım sandalye.
Ne kadar.
Haydi bit saniye. Haydi saniye bit.
Don't look at me.
Haydi. Evet iki bir.
Anne yaz.
Yaz mevzuyu.
Evet. Durum iki bir. <coughs> bir sıfırdan iki bir. Durum
Baba.
iki bir. Maalesef iki bir. bir sıfırdan iki bir yapıyorum. <coughs>
Ben severim sevemedim de ben, ben seni severim.
Dur şunu da yazayım. on dakika ne var oldu ya? Ya ne o ya?
Ayranın amına koyayım ben. He?
Kaldı. Son beş dakika kaldı. beş dakika. Ya niye ya yazıyor bu ya? Klavye. Tara. Ne? Ha sekiz seviye oldu. Seç. Hiçbir şey bak. Hiçbir şey seçmeden.
Anne ben sana çocukları öğreteceğim. Ama bağırmayacağım. Bağırmayacağım.
Evet. Ha, oy canımız gitti. Hümmeli hümmeli hümmeli. Şöyle.
Nerede kaldın? Nerede kaldın?
Abi bu niye maçı salıyor ki? Bak aga bilerek yaptıysan yapma bak sana söyleyeyim. Bak sonra bana okulda böyle böyle bilerek yaptım. Öyle öyle. Hayırdır lan sen? Hayırdır birader? Hayırdır. Babalar selam, kapışmaya devam. Ah be. Şimdi bir sıfırdan iki bir yapmasın bu. İnşallah öyle yapmaz. Abi ya nasıl? Şimdi gel. Gel bakalım şöyle. Al lan şunu. Ha, ha, hadi, hadi.
Hayır. Abi işte salmayacaksın. üç bir.
Hepsini yaz.
Arkadaşlar beşte bitiyordu da. La dondu ya. Aha, üç bir.
Ayşe seni niye kapattı?
bir. Çok yavaş. üç veren üç bir.
Bir demek ki ya.
Ay ne oldu?
Hepsini yaz abi.
Ne oldu? Hmm, çok yakın gösteriyor ya.
Hepsini yaz, hepsini. Hepsini yaz, hepsini.
Niye? Baba
<coughs> Sanmayacak daha bir iki saatte yazmasını bekleyeceğiz.
İbrahim bana.
Mortis seçeriz. Dur ben diyeyim ki bu son olsun.
Yeter
Dur bu son olsun diyeyim.
Telefonu sallanıyor.
Ne yazıyor?
Baba telefonu sallanıyor.
Bu son olsun. Son olsun. D K on beş olacak.
Yılmaz'ın
Evet yazdık.
bugün mahallenin sokakta gezer. Nasıl olsa duvar
Tamam Mortis. <laughs> Abi. Ben de her şey var neredeyse de. Bayağı karakterler. Oyuna neler geldi? Aşk gelmişti. Oo! O karakter dolmuş lan oyun. Ay. Hayır abi, hiçbir şey seçmeden girdim.
Ben sana sana sana
Abi aga koş.
kısalığına bak.
Bir sıfır.
Böyle bir ben ben buraya gidiyorum. Nana verdi bana.
Durum dört bir. bir sıfırdan dört bir. Yani böyle bir şey olamaz. bir dört bir.
Anne öyle anlamıyor iyi. İlk defa hani şey yaptık ya.
Oldukları belli diyor.
Dakika on beş oldu dedim.
Bu Var.
Toka. Toka. Toka.
Toka. Toka.
Hmm.
Toka nerede benim toka?
İki saat yazmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Baba bu aynı ağaç bende mi? Ağaç
Video arkadaşlar hiçbir şey seçmeden giriyorum.
küçük bir tane kalemi var. Bu kadar.
Yani ne bileyim.
Şeyimi kapatmışım benim ya.
Ben değil.
Lan ya. Abi de la manyak ya. Yense dört iki oluyor zaten be. Oğlum dört iki oluyor.
Kara kara olmuş.
Yapacak bir şey yok.
Sarıyorlar tablo.
Seni
Neden?
Anla şunu.
Şuradan bir git. Ağzına ettiğim seni ya.
Ayağını konu.
Ya.
Ayağa konu ayağa.
Oğlum ya. Nasıl be?
Ben şimdi kahve yapayım.
Az dur canım, çok sıkıntı var. Hadi git ya.
Ben şimdi kahve yapayım.
Baba kahve.
Lan lan.
Baba kahve yap, kahve içeceğim ben.
bir bir. iki bir. Abi işte çevirirler böyle.
Bu ne lan?
<coughs> Dur beş bir.
Sen ya.
beş bir. Bitti.
Doğru otur, doğru.
Ah, ay acıdı iyileşti.
Doğru otur, doğru.
Evet. Çevirim dışı.
Yamburlaşacaksın.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu, böyle tarz videolar istiyorsanız like atın. En az on like gelsin. Bu ara doksan abone özel de yeniden doksan abone olursak kart, paket kart açılımı yapacağım. Maç kartı süper final. İşte görüşürüz, bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kaç oluyordu? Part dört mü ne? Görüşürüz, bay bay.